Kanka ama birazcık yavaşlar mısın ya?
Değil hemen oğlum.
Kanka hemen inerim tabii ki, adam içeri girecek.
Birlikte bayağı vurdum. Arka geldi.
Ha siz yok.
Kaldırıyorum seni Emre.
Baydı beni.
Sisim yok.
Şey abi önünde.
Önünde önünde önünde.
Vurdum.
Hey Allah'ım ya.
3 düştü. 3 de düştü.
Ya beyler arabayı bana salın ya. Allah için arabayı bana salın. Neyse öldüm zaten siktire. Orada arkadaş galiba.
Gel içeri girelim. Şu adam içeri giriyor, arkadaşı içeride olabilir.
Arkadaşı içeride olduğundan emin miyiz?
Öldüm ben de. Ya, içeri girdi diğer arkadaşı, bilmiyorum nerede.
Aa, orada duruyor işte normal.
Bak sağında, görmedin mi? Solda.
Benim mi?
Yani şu an sağında, şu an arkanda. Dümdüz git, sağına bak, sağına bak, sağına bak. Sağına bak. Bak sağına bak. Bak sağa bak.
Evet.
90 derece tam bak, tam tam.
Oğlum beni kaldır lan. Helal.
Kayıt aldım amına koyayım.